Beni.
La Ulvi. Dün fena yakalandım lan, fena fena. Kaçak et keseyim dedim, ben kurban oldum. Ha kustuk, ha yüreğimiz yandı, aynı şey.
Ha işte. Allah'tan mahalleye duymadı abicim. Yoksa dükkanın bereketi kaçacaktı.
Lan seni pilava katık ederim lan. Abdest alırken ilk önce ayaklarını yıkayan Ulvi. Kafasını duvara çarpınca uyumaya korkan Ulvi. Ne bereketi lan? Ne bereketi lan? Ha? Bereket mi kaldı dükkanda? Kaçırdık sosyeteyi. Hayır, işin kötüsü ne biliyor musun? Nazan ve Mürsel'e parayı vermezsem babam topu ağzıma verecek.
Allah! Allah! Aklıma fikir ihsan edeceğim. Oh! Abicim hani senin şu gurme vardı ya. Onu hemen arıyorsun. Bir yazı daha yazıyor, tamam mı? Diyor ki ne? Kirişçi Mantı Evi çok şık ela reklam oluyor. Nasıl?
Lan iyisi kötüsü olmayan Ulvi. Ben çoktan aradım Teoman abiyi. Adamı hastaneye kaldırmışlar. Besin zinciri atmış onun.
Hadi ya.
Buldum. Vallahi. Ben buldum. Ben buldum. Buraya niye sosyete gelmiyor lan? Çünkü burası sosyetik mekan değil.
Ha.
Peki ne yapacağız? Burayı sosyetik mekan haline getireceğiz. Ulvi, Mahrum. Koş. Bundan kelli burası ciks bir mekan olacak. Ciks mekan demek pahalı mekan. Bundan sonra benden hariç herkes papyon takacak. Lamicimi yok. Ulvi, bütün ürünlere zam yapıyorsun. Menülerin hepsi değişiyor.
Tamam.
Mahrum.
Emret patron.
Baharatlıklardan tut da masa örtülerine kadar her şey değişecek. Her şey cip ciks olacak. Cip ciks slogan bu. Müzik de şu. Cikis hayat, cikis hayat, ciki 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 cikis hayat, ciki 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 cikis hayat. Nay na na nay na na nay na na nay.